Semi ilgilenmiyor. Buradan uzaklaşın. Evet, sadece biraz meyve sineği gördüm. Başka kızlar gelmeden öncek. Buraya geldi ve dikkatini çektim. Chris, hemen eve gitmem gerekiyor. Evimize vardığımızda tek düşünebildiğim şeyi pat diye söyledim, beni anlamasını sağlamak için. Üzgündüm çünkü annelerim ceza aldığımda çok kızdılar ve şimdi beni tekrar bodruma kapatıp örümceklerle besleyecekler. Daha önce sana bunu yapmışlar mı? Seni polis karakoluna götürüyorum. Onlara şikayette bulunalım. Hayır, belki otelden babanla bir röportaj yapabilirim ve sonra taşınmak için param olurdu. Yalan söylediğim için suçluluk duyuyordum. Ama onun için iyi bir sebep için bunu yaptığımı gördüğünde beni affedeceğini biliyordum. Ama önce onlar